Kaçak yerleri yıktınız. En sonunda da bir geçen yerel gazetede de çıktı. Şimdi vatandaşın merak etti. Biz gazeteciler çok dolaştığımız için bize soruyorlar. Balkonları kapatanlara mühürlediniz. Bunu bütün Mudanya olarak uygulayacak mısın? Vatandaş bunu çok merak ediyor.
Ya şimdi tabii ki orada altında bir fırıncı var. Bunu herkes biliyor. O fırıncının bacasını üst ikinci kattaki vatandaş kesmiş. Fırını çalıştıracak, çalıştıramıyor. Yani izin de vermiyorlar. O da bir inatlaşmış, vermiş savcılığa. Bunlar da demiş ne bulmuş? İşte balkonları kapattı demiş. Savcılıktan gelmiş. Şimdi Ömer abi yani ben diyorum ya biz muhalefet belediye başkanıyız. Belki iktidar belediye başkanı olmuş olsak bazı şeyleri çok daha rahat yani tolere edersin. Daha iyi böyle insani durumumuzu ki onu ne kadar çok yüksek derecede olduğunu herkes bilir, gösterebiliriz. Ama savcılık gelmiş ufacık bir şey arıyor.
Evet.
Ufacık bir şey arıyorlar. Acaba Hayri'den nasıl kurtulacağız? Yani gel de yapma. Gel de yapma. Arkadaşlarımıza gitmiş. Benim de haberim yoktu tabii ki. Savcılıktan gelince, kaymakamlıktan gelince arkadaşlarımız gidip yönetmelik mevzuat gereği yapmışlar. Doğru mu? Mevzuata göre doğru. Ama insan olarak baktığın zaman yanlış. Ha, bunu yaparken de şunu söylerim. Ben onların keşke böyle alaca bulaca rengarenk değil de tek tip olsa. Yani mesela aynı şeyde güzellikte olsa bu farklılıklar ortadan kaldırılınca daha güzel bir hale getirilebilir. Yani benim de ayrıca böyle bir düşüncemi ilave etmiş olayım.
Vatandaş merak ediyor. Yani bizim de balkonumuz kapalı diyorlar. İşte kapatmışlar, yıkacak, yıkacak.
Ya şimdi tabii birisi gider şikayet ederse savcılığa <laughs> zabıtamız oraya gider.
<laughs>
Ya.
Vallahi kordonda da kapattı. Herkes bize bu soruyu soruyor. Ben de diyorum gidin belediye sorun.